Evet arkadaşlar, böyle merdiven basamaklı olan soru tiplerinde şu şekilde dikdörtgene tamamlayarak sorularımızı çözmemiz gerekiyor. Burası 3 ise burası da ne olacak? 3. Bize AD'yi 12 vermiş arkadaşlar. Burası 12 ise burası da ne olacak? 12. Evet, burası ne oldu? 5 oldu. Burası ne oldu? 12 oldu. 5, 12 ne özel üçgenimiz vardı? 5, 12, 13 özel üçgenimiz vardı arkadaşlar. Demek ki BE uzunluğu 13 olacakmış. Evet, buranın tamamı 9 ise buraya y dersek buraya 9 eksi y diyebilir miyiz arkadaşlar? Evet, iki tane Pisagor yapıyorum arkadaşlar. Buranın karesiyle buranın karesini alarak işlemimizi yapalım. X kare artı 9 eksi y'nin karesi eşittir kök 74'ün karesi. O da ne yapar? 74. İkinci Pisagor'umuz x kare artı y kare eşittir kök 65'in karesi 65. Taraf tarafa çıkartırsam çıt çıt ne kaldı? 0. 2 kare farkı yapabilir miyiz arkadaşlar? 9 eksi y'nin karesi eksi y'nin karesi. 74'ten 65 çıkarsa 65, 75 yani 9 kaldı. Evet, 2 kare farkından 9 eksi y artı y diğer çarpanda 9 eksi y eksi y o da eşittir 9. Şu y de gitti. O zaman 9 çarpı 9 eksi 2y eşittir 9'dan 9'u 9'a bölersek ne yapar arkadaşlar? 1. 2y'yi diğer tarafa atarsam 1'i bu tarafa atarsam 2y 8'den y'miz ne geldi? 4 geldi. Y yerine 4 yazarsak arkadaşlar bir Pisagor'da buradan yapabilir miyiz? X kare artı 4'ün karesi kök 65'in karesine eşit. Evet, 65'ten 16 çıkartırsam ne kalır arkadaşlar? 49 kalır. X kare eşittir 49'dan x'imiz ne geldi? 7 geldi. Evet arkadaşlar, dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşitti. 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi eşittir. Buraya y dediğim takdirde y kareye eşit. 4'ün karesi 16 yapar. Kök 3'ün karesi 3 yapar. 3 kere 16 48 artı 1 49. 49 da neyin karesiydi arkadaşlar? 7'nin karesiydi. O zaman y'mizi 7 bulduk arkadaşlar. 7 artı 1 ne yapar? 8. Şimdi en büyük üçgende Pisagor yapabilir miyim? Evet. 8 sayısını arkadaşlar 4 çarpı 2 diye yazabilir miyim? Evet. Burada 4 çarpı kök 3. O zaman x'imiz de 4 çarpı bir sayı olacak. 2'nin karesi ne yapar? 4. Kök 3'ün karesi ne yapar? 3. 4 3 daha 7. O zaman Pisagor'dan kısa yoldan burası ne olacakmış? 4 kök 7 olacakmış.
Evet arkadaşlar, soruyu iyi okumamız gerekiyor. AB dik AC. O zaman bize şuranın 90 derece olduğunu veriyor mu? Veriyor. Evet, dikten dik inerse aklımıza ne gelecekti? Öklit gelecekti. Şöyle bir şarkı var. Hadi gülüm yandan yandan. Biz korkmayız ondan bundan. Evet, 4 kök 3'ün karesi. 4'ün karesi 16 yapar arkadaşlar. Kök 3'ün karesi ne yapar? 3 yapar. 3 kere 16 ne yaptı? 48. X çarpı tamamı diyorduk arkadaşlar. X artı 8 diyorduk. X çarpı x artı 8. Evet. X kare artı 8x artı 48 oldu. Değil mi? Evet. Buradan ikinci dereceden denkleme girmektense arkadaşlar bir değer versek kaç diyebiliriz? Şıklara bakıyorum mesela. 2 dediğim zaman 2 çarpı 10 50 geldi. Olmadı. 4 dediğim zaman 4 çarpı ne olur? 4 çarpı 12 48 oldu değil mi? O zaman x'imiz kaçmış arkadaşlar? 4'müş. Evet, güzel bir açı, güzel bir uzunluk görünce ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir dik atıyorduk. Evet, 45 45 90 üçgeninde 90'ın karşısında 8 kök 2 varsa kök 2'ye ne yaparak buluyorduk? Kök 2'ye bölerek buluyorduk. Kökü de birbirini götürdüğü zaman buraya 8 8 kaldı. Evet, devlet mesaimiz vardı. Sabah 8, akşam 5. 15 dakikada teneffüs aramız vardı arkadaşlar. 8 artı 15, x'imiz ne oldu buradan? 23 oldu. Evet arkadaşlar, güzel bir açı, güzel bir uzunluk görünce dik atıyorduk. Evet, 6 kök 2'yi kök 2'ye böldüğüm zaman dik kenarlarımıza ne kalır? 6. 30 60 90 üçgenin özelliği neydi arkadaşlar? 90'ın karşısında 10 varsa 30'un karşısı yarısıydı. 5, 60'ın karşısında ne vardı? 5 kök 3. Burada bir dikdörtgen oluşturduğum için burası da ne oldu? 5 kök 3 oldu. Buradan x'imiz ne geldi arkadaşlar? 6 artı 5 kök 3 geldi.